Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi bağlaçlar konusuna başlayalım. Dilimizde biliyorsunuz ki bağlaçlar edatlar gibi tek başına anlamı olmayan ama cümlede kullanımına göre değişik özellikler kazanan sözcük türleri olarak bileceğiz. Peki kullandığımız belli başlı bağlaçlarımız neler bizim burada? İlemiz var. Az önce söyledik size bir önceki videomuzda. Ne demiştik? Dedik ki size yerine V gelirse bağlaç, gelmezse edat özelliğini katmış olacak. Yine V bağlacımız var. Veya bağlacımız var. D bağlacımız var. Ama, ancak, belki, çünkü, eğer, halbuki, yalnız, zira, fakat, hatta, oysa, yoksa, ya da, ya da ayrı yazılıyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Madem var, bazen de madem ki var, şayet, yine çok sorulan ve çok kullanılan ki var. Bunun yazımı çok soruluyor biliyorsunuz. Yine ise var, öyleyse, o halde, demek ki, veya, yahut, veyahut. Yine öbek bağlaçlarımız var. Ne demek öbek bağlaçlar? İkili beraber kullanılan ögelerin arasına gelen NN bağlacımız var. Hem hem bağlacımız var. Ya ya bağlacımız, kah kah bağlacımız, olsun olsun bağlacımız, ha ha bağlacımız, ister ister. Bu tarz kullanımlara biz öbek bağlaçlar, bu şekilde kullanılanları da tekli bağlaçlar olarak adlandırmamız gerekiyor. Evet, ilk bağlacımız bizim ve bağlacımız. Cümleye bakalım. Fenerbahçe ve Galatasaray bu sene Avrupa'dadır. Şimdi burada bizim öznemiz ne? Fenerbahçe ve Galatasaray. Öznelerin arasına geldiği için V'nin buradaki işlevi nedir? Özneleri birbirine bağlamıştır dememiz gerekiyor. Eve geldi birinci cümle, salona gitti ikinci cümle. O zaman birinci cümle diye altına yazalım. Buraya da ikinci cümle biçiminde yazalım. Şimdi yazdıktan sonra cümleye baktığımızda iki cümleyi birbirine bağlamış mı? Bağlamış. O zaman ve bağlacının buradaki görevi neymiş? Cümleleri birbirine bağlar biçimiyle ne yapalım buraya yazalım. Bazen testlerde soruluyor. Vatan ve millet sevgisi kutsaldır. Şimdi dikkat edin. Millet sevgisi derken tamlayan, şuraya tamlanan diyelim. Yani isim tamlamasını oluşturdu. Belirtisiz. Peki vatanı da buraya birleştirirsek vatan sevgisi biçiminde oluyor mu? Oluyor. Şuraya da tamlayan desek V'nin buradaki işlevi ne? İki tane tamlayanı birbirine bağlamış mı? Bağlamış. O zaman burada ne diyecekmişiz? Tamlayanları bağlamış işleviyle yazalım. Diğerine gelelim. Sarı saçlı ve orta boylu biri. Nasıl biri bu? İsim burası. Orta boylu ve sarı saçlı. Burası sıfat tamlamasıysa, burası da sıfat tamlamasıysa sıfat tamlamalarını birbirine bağladı mı? Bağladı. O zaman sıfat tamlamalarını bağladı biçimiyle yazmamız gerekiyor.
Gelelim da de bağlacımıza. Arkadaşlar da de bağlacı yazım kurallarında da çok soruluyor. Ta biçimi yani ünsüz benzeşmesi şekli kesinlikle yoktur. Bağlacın en önemli özelliği kesinlikle kendisinden önce ve kendisinden sonra gelecek bir şeyle bitişik yazılmıyor. Buna dikkat edelim. Oku da meslek edin. Oku yüklem, meslek edin yine burada nedir bizim için yüklem. Peki burada birinci cümleyle ikinci cümle arasına de bağlacı gelerek aslında cümleleri birbirine bağlamıştır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Güzel de güzel yemek. Yemek bizim için nedir burada? İsim. Peki yemeğin önündeki güzel güzel ikilemesi arasına gelerek aslında bir pekiştirme göreviyle kullanılmıştır diye söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Annesi de babası da çok meraklandı cümlesine bir bakalım. Meraklanan kim burada? Kim meraklandı diye soralım. Annesi, babası. Peki baktığımızda burada de bağlacı, burada de bağlacı aslında kullanım olarak neleri birbirine bağlamış? Evet, yine özneleri birbirine bağlayarak tamamlamış. Pek de güzel bir çalışma cümlesine bakalım. Şimdi pek de de aslında katmış olduğu anlam beraber alırsak burayı aşırılık, aşırılık anlamı katmıştır diye ne yapalım burada? Yazalım. Bazen soruluyor. Hangisinde bağlaç cümleye aşırılık anlamı katmıştır biçimiyle sorulur. Yine bizim özellikle divan şiirinde çok karşımıza çıkan ki bağlacımız var. Şimdi ki bağlacına baktığımızda kullanım olarak baktım ki kimsecikler yok. Hemen çiziyoruz. Sonrasında yeteri kadar çalışmadı ki sınavı kazanamadı. Bir neden sonuç ilişkisi kattı mı burada bizim için? Kattı. Sonra oraya gidince beni unutur mu ki? Yine burada ne kattı? Bir endişe anlamı kattı mı bize? Endişe. Yine beni hiç dinlemedin ki. Yine burada bir serzeniş anlamı ne yaptı bizim için? Katmış oldu. Yani şurada ki'yi çiziyoruz. Burada ki'yi çiziyoruz. Burada ki'yi çiziyoruz. Burada da ki'yi çiziyoruz. Ve bu ki'ler de kesinlikle bitişik yazılmıyor. Hatırlayın, şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dilimizdeki ki'lerden sıfat yapan ki, yine ilgi zamiri olan ki'yi biz bitişik yazıyoruz. Yapım eki işlevinde olanı da yine bitişik yazıyoruz. Ama bağlaç olan ki'yi kesinlikle ne yapıyoruz burada? Ayrı yazmamız gerekiyor. Gelelim ile. İle için ne demiştik burada? Yerine V gelirse bağlaç. Şimdi bu ileyi hemen çizelim. Edebiyat ile sanat bir bütündür. Yerine bir V getirelim isterseniz. Edebiyat ve sanat bir bütündür biçimiyle oldu. Yerine V geldiği için artık bunun görevi nedir? Ya da türü ne diyecekmişiz burada? Bağlaç işleviyle kullanılmış. Edebiyat ve sanat bir özne olduğu için öznelerin arasına da ne yaptı? Getirilmiş oldu.
Şimdi cümlelerimiz var. Artık cümlelerimizden biz bağlaçları bulalım. Oraya Ahmet ve Ayşe gelsin. Ne olabilir sizce? Evet, hemen veya'yı çiziyoruz. Veya nedir bizim için? Bir bağlaç. Hem suçlu hem güçlü. Öbekleşmiş bağlaçlardan bahsettik. Hem ve hem'i ne yapıyoruz burada? Çiziyoruz. Yine ha geldi, ha gelecek. Yine birinci ha, ikinci ha. Yine ne diyeceğiz burada? Öbek bağlaç diyoruz. Ya işini ya eşini seçecek cümlesinde ya, ya ne yapıyoruz burada bunları? Bağlaç olarak işaretliyoruz. Hızlı yürüdük ancak yetişemedik. Hemen burada ancak bağlacımızın yerine getiriyorduk fakat ama lakin. Dışarı çıkamadık çünkü yağmur yağıyor. Bir açıklamayı ne yaptı burada bize? Verdi. İster resim çiz, ister şarkı söyle derken hemen öbek bağlacımız olan ister ister, bunlar ikili kullanıldı mı? Artık öbek bağlaç diyeceğiz. 3 gündür aramadı yoksa bir şey mi oldu derken yoksa bağlacımızı çiziyoruz. Ne şiş yansın ne de kebap. Burada ne ve ne de'yi ne yapıyoruz? Yine çizmiş oluyoruz. Bunlar bizim için nedir? Cümleler içerisinde bulmamız gereken bağlaçlar. Bir örnek cümlemiz var. Her mihnet kabulüm yeter ki gün eksilmesin penceremden. Desek size burada bağlaç hangisi? Hemen virgülden sonraki yeter ki ne yapıyoruz burada? İşaretliyoruz. Peki isteği de veriyor. Onu getir yoksa dayağı yersin cümlesine baktığımızda. Onu getir yoksa dayağı yersin. Burada nedir? Yok isminden sonra sase şart ne yaptı yine o anlamı kattı. Şimdi bazen testlerde şu sıkıntılar oluyor. Öğrenciler diyorlar ki bitişik mi yazacağız, ayrı mı yazacağız? Sanki'deki ki artık kalıp. Oysakindeki ki kalıp. Mademkindeki ki kalıp. Belki kalıp. Halbuki, çünkü, eğer ki, illaki bunları ne yapıyoruz arkadaşlar dikkat edersek? Bunlar artık kalıp olduğu için ayrı yazılmaz. Neler buradan ayrı yazılmaz? Ki'ler ayrı yazılmaz. Testlerde de bunlar sıklıkla soruluyor. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, gelelim bağlaçları toparlayalım. Bağlaçlar nasıl oluyor? Birincisi, bağlaçların kendi başlarına herhangi bir anlamı yok. De bağlacı, ki bağlacı gibi. Cümleden atılınca ya da yerine virgül ya da noktalı virgül konabilir. Mesela öğrenciler, öğretmenler gezmeye gitmiş. Yerine ve'yi getirelim. Öğrenciler ve öğretmenler. Ben ve'yi kullanmak istemezsem yerine hangi işareti getirdim burada? Virgülü getirdim. İki kelime ya da iki cümleyi bağlar. Evi, arabası. Burası birinci kelime ise, burası da ikinci kelime ise bunları birbirine bağladı mı? Bağladı. Kütüphaneye gittim, kütüphaneye gittim ve kitap okudum cümlesine baktığımızda burası birinci cümle. Burası da ikinci cümle. Cümleleri ne yapmış birbirine? Bağlamış.
Cümlenin ögesi değil, cümle dışı unsurdur. Burası çok önemli. Eğer cümlenin ögeleri içerisinde değerlendireceksek bağlaçlar cümle dışı unsur olarak kabul edilecek. O zaman ayıralım. Beni anla. Anla yüklem. Kim? Sen. Kimi? Beni. Nesne. Başlı başına kalan ne? De. O zaman biz buna cümle dışı unsur demek zorundayız. Cümlede bağlama görevinde bağlıyor ögeleri birbirine. İsim çekim eki alırsa artık isim görevinde bu işin aması olmaz derken, dolayısıyla çekim eki getirerek ne yaptık burada? İsim özelliğini bu cümleye katmış olduk. Dolayısıyla bağlaçlar dediğimiz kısımda bizim için neyi oluşturuyormuş burada arkadaşlar? Yine çeşitli özelliklerle tek başına anlamları yok. Cümle dışı unsur olarak düşüneceğiz burada. Kelimelere bağladığı gibi, ögelere bağladığı gibi, yine eş görevli sözcük ya da söz öbeklerine bağladığı gibi cümleleri bağlar. Yine baktığımızda bazen noktalama işaretlerinin yerine de kullanılabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Evet arkadaşlar, bağlaçlar konusu da bu kadar. Evet arkadaşlar, ünlemler konusuna geldik şimdi. Ünlemler konusuna da baktığımızda ünlemleri kendi içerisinde kategorize etmemiz gerekiyor. Asıl ünlemlerimiz, ikincisi ünlem görevinde kullanılan sözcükler, üçüncüsü ise yansıma sözcüklerden oluşan ünlemler diyoruz. Bunlardan birincisi asıl ünlemler de kendi içerisinde duygu ünlemleri ve seslenme ünlemleri diye ayrılır. Cümleye baktığımızda oh dünya varmış cümlesine baktığımızda bir duyguyu yansıtıyor. Anlat bakalım derken yine duyguyu yansıtıyor. Tüh arabayı kaçırdık cümlesine baktığımızda yine nedir burada? Duyguyu yansıtıyor. Ay bu ne güzellik cümlesine baktığımızda yine nedir? Bir duyguyu yansıtmış. Seslenmelere geldiğimizde ise ey Türk gençliği derken yine seslenme var. Ey yolcu yine seslenme var. Haydi biraz yemek getir derken yine seslenme var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ünlem bildiren bir kelimeden sonra virgül gelmişse kendisinden sonra özel isim gelmiyorsa küçük harfle. Ve ünlem nereye kayıyor artık? Cümlenin sonuna. Buna da özellikle noktalama işaretlerine dikkat edelim. Ünlem görevinde bazen biz cümle içerisinde kullanımlar gerçekleştirebiliyoruz. Mesela genç beni dinler misin derken genç olan öznemiz nedir aslında? Özne ünlem göreviyle kullanıldı. Yeter bunları görmeyeceğim derken yine burada nedir? Yeter ifadesi ünlem görevinde kullanıldı. Yansıma sözcükler diye bir ibaremiz var. Sözcükte anlamda çok soruluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ne demek yansıma? Doğadaki seslerin taklit yoluyla yazıya aktarılması ki Türkçe'de de biliyorsunuz ki yansıma kökenli kelimeler isim soylu sözcüklerden gelir ve çıkardığı sese bakıyoruz. Nehir şırıl şırıl akıyor. Altını çizerim. Şır, şır kök burada biliyorsunuz. Şırıl şırıl artık çıkardığı ses olduğu için ne diyeceğiz? Yansıma sözcüklerden oluşmuş bir ikileme, bir ünlem oldu diyeceğiz. Tak tak da bizim için nedir? Bir ikileme. Çıkardığı sesten dolayı ne oldu burada bizim için? Yine yansıma özelliğini yansıtmış oldu. Bunlara dikkat edelim.
Hemen ünlem konusunu da bir toparlayalım. Ünlemlerde neye dikkat edeceğiz? Ünlemler kızma, sevinme, korku, acıma, şaşma gibi çeşitli duyguları yansıtabilir. Bu ne gürültü yahut diyor mesela. Yine devam edelim. Seslenme bildiren sözcükler ünlemdir. Bakalım. Hey arkadaş yine seslenmeyi veriyor bize. Emir cümleleri biliyorsunuz ki aslında emir ifadesi bir ünlemdir. Buraya gel derken ne diyoruz burada? Aslında seslenme havasında bir emrimiz var. Kullanıldığı cümleye göre ünlem cümlesi olabilir. Ey Türk gençliği bir ünlem cümlesidir bizim için. İsim çekimi alınca adlaşabilirler. Onun tamlayan, ahını tamlanan, ah kelimesi başlı başına bir ünlem ama ahını derken çekim ekini getirdiğimiz için artık burada ne oldu? Adlaştı ve tamlanan göreviyle de kullanılmış oldu. İkileme olabilir. Of of çekip durma derken yine of of nedir burada bizim için? Bir ikileme özelliğini yansıtmış oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sözcük türleri konusunun son başlığı olan ünlemle de edat bağlaç ünlemle de bu ünitemizi tamamlamış olduk. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.